Bunun için değil. Başka bir şey için geldiniz.
Evet, haklısınız. Aslında sizden şüphelendim Hidayet Bey. Karınızı öldürmüş olabileceğinizi düşündüm. Ama yanılmışım.
Hayır. Yanılmadınız. Ben öldürdüm aslında.
Nasıl yani?
Burada oturuyordum. O gece Sevim'in öksürdüğünü duydum. Nefes alamadığını. Bana seslendi.
Hidayet, yardım et bana. Hidayet, ölüyorum, yardım et bana. Hidayet. Nefes alamıyorum. Yardım et.
Gittim yanına. Kapıdan baktım, öksürüyor. Su istiyor benden.
Karının ölümünü mü seyrettin?
Gözümün içine baka baka öldü. Öyle güzeldi ki. Aynanın karşısında bana baktığı günleri hatırladım. Sevim hiç bu kadar güzel olmamıştı.
Hasta mısın sen? Niye yardım etmedin kadına? Niye bir şey yapmadın?
Siz çok ölüm görmüşsünüzdür. Hepsi böyle güzel mi oluyor giderken? İnsanlar ölünce böyle güzelleşiyorlar mı?
Hadi yürüyün.
Bu nasıl bir insan müdürüm? Karısının ölümünü hiçbir şey yapmadan izlemiş. Nasıl öylece bakmış benim aklım almıyor.
Manyağı, psikopatı, ruh hastası. Her şeyi gördüm de böylesini ilk defa görüyorum.
Şükran.
Arda sen niye beni dinlemiyorsun?
Geldim canım, ne oldu ki?
Of Arda of! Dedim ben sana gelmeyecektim ben buraya.
Ya ne oldu ki Şükran? Gönlünü alırım ben onun da. Hayda Rıfat abi.
Komiserim virüsü kapmışız.
Siz burada mı oturuyorsunuz komiserim?
Evet.
Sizden örnek almamız gerekiyor. Apartmana giremezsiniz.
Ya nasıl giremem? Kız arkadaşım içeride.
Durumu biliyorsunuz komiserim. Apartman karantinaya alınacak.
Kız daha yeni çıktı karantinadan ya. Allah'ım sen sabır ver ya.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Sağ ol, sağ ol canım. Nazlı daha iyi misin? Konuşabilecek gibi misin?
Hı hı.
Anlat bakalım şimdi ne oldu?
Bakkala gitmiştim. Yasak başlayacak diye yiyecek bir şeyler alayım demiştim. Tam dönüyordum. Arkamı bir döndüm ki abim beni takip ediyor.
Tamam. Peki seni nasıl bulmuş olabilir?
Bilmiyorum. Zaten 2 yıldır arıyorlardı. Bir şekilde bulmuşlar işte. Ben bunlardan daha ne kadar çekeceğim abla? Tecavüze uğradım diye sanki günah hep bendeymiş gibi beni suçladılar. Sen 2 sene önce beni kurtarmasan şimdi belki çoktan mezardaydım.
Allah korusun, Allah korusun. Kimse sana bir şey yapamaz, korkma. Burası güvenli bir yer. Kapısında tabela bile yok. Sen bu ara pek odadan çıkma. Ben araştırıp bulacağım abini, tamam mı?
Abla ben ne yapacağım? 2 yıldır ölüm korkusuyla yaşamaktan bıktım abla.
Tamam, korkmayacaksın. Geçecek. Bu da geçecek, değil mi? Anlaştık mı? Beyza, sana bir adres vereceğim. Karakol ekipleriyle temasa geçelim, devriyeleri arttırsınlar. Ha bir de Mesut merkezde mi? Tamam, tamam. Ben geliyorum şimdi, bir yere ayrılmasın, önemli bir şey konuşacağız. Tamam, tamam hadi.
Arda, oğlum sen ne yapıyorsun ya? Ya gerçekten sen neyin peşindesin çözemiyorum.
Bilmiyorum müdürüm. Ben de anlamadım ki ya. Bir anda oldu her şey. Beni Şükran'ın kaldığı yurda getirdiler.
14 gün kal orada, aklın başına gelsin. Oğlum izinsiz iş yapıp başına dert açıyorsun.
Ya hayır, gülesim de geliyor. Ama ekipten bir kişi azaldı, onu düşünüyorum. Kızıp bağıracağım ama karantinadasın, moralini bozmak istemiyorum. Ya beni de delirttin Arda ha.
Müdürüm ne deseniz haklısınız. Şuradan çıkayım, bir dediğinizi iki etmeyeceğim. Söz. Hayır oğlum, olan Şükran oldu yine. Kız daha yeni yurttan çıktı. Bu sefer seni evde karantinaya <laughs> aldılar.
Vallahi ben Şükran'ın yerinde olsam bir daha senin suratına bile bakmazdım Arda.
Abi arıyorum açmıyor zaten. Çok sinirlenmiş.
Haklı oğlum kız. Sen unut Şükran'ı artık. Bitti o iş.
Yok yok yok. İlişkide bir sıkıntı var abi. Olmuyor yani.
Doğru.
Bu çocuklar bir türlü yan yana gelemiyorlar.
Arda kardeşim, bence siz harbiden ayrı dünyaların insanlarısınız.
Abi çok güzel moral verdiniz, sağ ol.
Neyse abi benim biraz başım ağrıyor. Yatıp uyuyacağım müdürüm. Müsaadenizle. Uyu uyu uyu.
Ben senden bu işin acısını çıkartacağım nasıl olsa. İyice dinlen şimdi sen.
Arda sen imkansız aşklar için yaratılmışsın oğlum. Ya abi ya. Tamam ya. Hadi. Hadi görüşürüz. Hadi. <laughs> Tam saf ya.
Bahtsız bedeli.
Dönsün, ben ona bahtını tersten göstereceğim.
Ya aman abi yazık çocuğa.
Kızcağızdan ne istiyor bunlar hala? 2 sene önce kapanmadı mı mevzu?
Ya işte kapanmamış demek ki. Ailesi Nazlı'dan intikam almayı kafasına koymuş. Acele etmezsek çok geç olacak.
Sığınma evinin yerini biliyorlar mı?
Sanırım henüz öğrenmemişler ama etrafında görünmüş.
Kim o görünen, abisi mi?
Evet, Rasim.
Mesut komiserim, kamera görüntülerinden bir şeyler yakaladık. Sığınma evi civarında gezen biri var. Sanırım aradığımız kişi.
Getir, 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 getir. Getir. Bu muydu senin adam?
Rasim, evet. Nazlı korkmakta haklıymış, bulmuşlar kızı.
Beyza, bunu büyük çıktısını al. Ekiplere dağıtalım, tamam mı? Görüldüğü yerde gözaltına alınacak.
Baş üstüne.
Ha.
Nazlı arıyor. Alo Nazlı.
Selin abla yandım ben.
Ne oldu, Rasim mi yine?
Hayır Kudret. Bana tecavüz eden aşağılık herif. O da peşimde.
Onun hapiste olması lazım.
Şimdi eski mahalleden bir arkadaşımla konuştum. Çıkmış içeriden. O da İstanbul'a gelmiş beni arıyormuş.
Tamam tamam, sen sakin ol önce, tamam mı?
Yaşatmayacak beni abla bunlar. Ne olur bir şey yapın.
Tamam tamam, biz hemen geliyoruz, tamam.
Ne oluyor?
Gel benimle gel, yolda anlatırım.
Hadi.